Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel sütlü ekmek yapacağız. Minik minik ekmekçikler olacak. Geçelim tarifimize. Tarifim için öncelikle bir su bardağı sütüm var. Bunu uygun bir e, kavanoza alıyorum. Uygun bir kaba da alabilirsiniz. Yarım paket e, kuru mayamı ekliyorum. Toplamda iki yemek kaşığı şeker kullanacağım. Şekerimin yarısını ekliyorum ve küçük bir el çırpıcısı ile karıştırıp yaklaşık on dakika bir ön mayalama için bekleteceğim. Daha sonra mikserime unumu alıyorum. Tuzumu ekledim. Süt tozumu da ekliyorum ve kalan şekerimi ekleyeceğim. Bu malzemeleri mikserimle birbirine karıştırdıktan sonra mayamı ekliyorum. Bir su bardağı da ılık suyumu ekliyorum. Aynı e, kapla ekledim. Neden suyunuzun rengi farklı demeyin. Çünkü maya, kaptaki maya iyice e, suya karışsın diye aynı kaba ekleyerek ekledim. Bu malzemeyi yaklaşık altı yedi dakika mikserimle yoğuruyorum. Yoğurmaya devam ederken diğer yandan e, oda ısısındaki tereyağımı yavaş yavaş hamuruma ekliyorum. Bütün tereyağımı da hamuruma ekledim. Bu şekilde de yaklaşık üç dört dakika kadar mikserimin düşük devrinde yoğurmaya devam ediyorum. Mikser kullanmayabilirsiniz bu tarifte ama e, ne kadar iyi yoğrulursa ekmeğiniz o kadar güzel olacaktır, o kadar pofidik olacaktır. Bu arada bütün malzeme listesini info box'a da ekleyeceğim. Oradan da e, malzeme listesine ulaşabilirsiniz. Hamurum yaklaşık on dakika kadar e, yoğruldu. Gördüğünüz gibi sakız gibi yumuşacık, çok güzel bir hamur oldu. Şimdi e, hamurumu yoğurma kabından alacağım. Ben başka bir yağladığım kaba hamurumu aktaracağım. Tabanını yağladım kabımın. Fazla yağını da aldım bir e, peçeteyle. Hamurumu diğer kabıma aktarıyorum. Tabii ki siz bu işlemi yapmak zorunda değilsiniz. Benim bazı takıntılarım var, o yüzden e, yoğurmuş olduğum kabı değiştirdim. Biraz kenarlarından topladıktan sonra üzerini kapatıp yaklaşık bir saat kadar mayalanmaya bırakacağım.
Hamurum bir saatin sonunda iyice mayalandı. Tezgahıma e, küçük bir elekle un eliyorum. Hamurumu tezgahıma alıp eşit bezelere böleceğim. Siz istediğiniz gibi bölebilirsiniz. İster daha küçük yapabilirsiniz. İster daha büyük büyük ekmekler yapabilirsiniz. Böyle e, katlama şekliyle hamurumu toparladıktan sonra eşit şekilde on iki bezeye böleceğim. Hamur keseceği ile bölebilirsiniz. Önce dörde bu şekilde. Hamur çok fazla yumuşak olduğu için e, biraz bölmede zorlandım ama bu aşamada fazla un eklemeyin, hamurunuz sertleşmesin. Sadece yapışmaması için tezgahı hafif unlamanız yeterli olacaktır. Bütün hamurlarımı iyice bezeledim. Tekrar böyle unsuz tezgahta elimle iyice pürüzsüz bir şekil alana kadar e, yuvarlıyorum ve e, kullanacak olduğum kalıba diziyorum. Ben kelepçeli bir kalıp kullandım ama siz e, e, kelepçeli bir kek kalıbı da kullanabilirsiniz. Farklı kalıplar da kullanabilirsiniz. Borcamda pişirebilirsiniz. Bütün bezelerimi e, kalıbıma aldım. Yaklaşık on beş yirmi dakika kadar daha mayalandıracağım. Şimdi bir yumurta sarısına çok az süt ekledim. Üzerlerini dikkatlice havalarını söndürmeden hafif hafif süreceğim. Bütün bezelerime yumurta sarısını sürdükten sonra tekrar bir on beş dakika mayalandırıp tekrar yeniden üzerine yumurta sarısı süreceğim. Bu işlemi neden yapıyorum? Üzerin daha parlak, daha güzel olması için iki kez yumurta sarısını sürdüm. Şimdi ikinci kez daha yumurta sarısını sürüyorum. Ve ısıtmış olduğum yüz seksen dereceli fırında üzerleri nar gibi kızarıncaya kadar pişireceğim. Üzerini isterseniz sade bırakabilirsiniz. İster susam, çörek otu veya çekirdek taneleri ile de süsleyebilirsiniz. Her türlü çok güzel oluyor. Ben böyle karışık işte bazılarını susam, bazılarının üzerine çekirdek koydum. Gördüğünüz gibi bu şekilde nar gibi kızardı. Üzerini tekrar örtüp on beş dakika kadar bekleteceğim. Bu arada bir tanesi ekmekçiklerin gitmiş.
Çok güzel oldular. Yumuşacık sandviç ekmeği olarak kullanabilirsiniz çocuklarınıza. Çok güzel oldular gerçekten. İçi yumuşacık. Pofidik pofidik oldular. Ee, bu ekmekçikleri sandviç olarak da kullanabilirsiniz. Sabah kahvaltılarınızda kullanabilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Deneyip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Zil sesini de açarsanız yeni tariflerden haberdar olursunuz. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.